Hükümetin Belediye ve Maliye Bakanlığı'na bağlı araziler üzerine inşa edilmiş konutlara tapu verilmesi yönündeki kararı sonrası Kerkük Belediyesi harekete geçti. Kararın ardından ilgili tüm belediyelere resmi talimatlar gönderilirken Kerkük Belediyesi de sürecin nasıl yürütüleceğine dair bir toplantı gerçekleştirdi. Toplantıda vatandaşlardan başvuruların alınması ve tapuların dağıtılması sürecine ilişkin usul ve esaslar ele alındı. Belediye yetkilileri söz konusu arazilerdeki konut sahiplerinin belirlenmesi, başvuru belgelerinin toplanması ve tapu işlemlerinin adil ve şeffaf biçimde yürütülmesi için gerekli hazırlıkları yapacaklarını bildirdi.
Bugün bir içtima ettik e, belediyede, belediyede e, mümethil muhafazada mevcud idi. E, bu karar üzerine bir e, yani ahir ahdas e, karar üç yüz yirmi e, hatta tenfiz olsun. E, biz icraatımız <clears throat> yani icraat görmüşük ama kalıp e, bazı evler takdim etmeyipler talabatı. فبز توجيه ettik qavatlar, bütün qavatlar talabatı alsınlar yarından beri, yani qavatlar bütün kimse takdim etmeyip indiye kadar edebilli takdim etsin. Zirai şümle eder, belediye şümle eder, akarat devlete şümle eder, yani maliye. Difaten naftı şümle etmez. Özü önceden gerek yüzde onu versin, takdire göre, yere göre. Kalanı da yirmi ile kadar.
Yani mıntıkaya göre takdir.
Tamam.
Başvuru süreci yarından itibaren başlayacak. Tapu dağıtımıyla uzun yıllardır tapusuz konutlarda yaşayan çok sayıda vatandaşın mülkiyet sorununun çözülmesi hedefleniyor.